Tamam böyle.
Sayın izleyiciler, bir belgesel programıyla sizlerle birlikteyiz. Bu seferki konuğumuz sayın araştırmacı, uzman doktor, yazar, çizer, filozof, sayın isminizi öğrenebilir miyim?
Merhaba. İnsanologum ben. Tarihte yaşamış olan insanların kemer tarzında yaşayıp yaşamadığını ve Etiyopya'dan daha önce medeniyete sahip olup olmadıklarını burada araştırmaya geldim. Ve ilk adımlarım kedilerimle daha önce oluştuğunu ve atalarının ise Ade denilen teyzenin burada bunlara hizmet ettiğini ortaya çıkarttım. Ve kokularından buluyorum insanları ve seslerinden ses geliyor. Tamam mı? Şimdi bak, şurada bir insan var ama bu daha evrimleşmemiş diyorsunuz. Tıs tıs ediyor. Ama şurada başka bir insan var.
Nerede?
Bak, yavaş yavaş gidersek görüyorsunuz. Şu yolu takip edersek burada göreceğiz. Evet.
Sanki bir insan gördük. Şurada, şu, evet, yakaladık.
Evet, işte evet. Bir saniye.
Bir tane yakaladık.
Do you know Turkish?
Sessiz konuşmamız gerekiyor.
Türkçe biliyor musun? Tamam. Bu ilk insan işte. Çünkü Türkçe biliyor. Şimdi ilk insanlarda gördüğünüz gibi kafatasının aşağıdan yukarıya doğru indiğini ve gözleri cılındırık olduğunu görüyorsunuz. Buradan anlattığım gibi böbreğin ciğer tarafından aşağıya geçmesi insan olduğunun bir karakteristik özelliğidir.
Sayın insanolog.
Hı hı. Tamam.
Şimdi biz bunu yakaladık ama vahşi değil.
Vahşi değil çünkü bunun beyninden geçen omurilik vahşi batı çizgisi oradan doğmadan önce kesiliyor. Çünkü bunların vahşi olması doğadaki diğer insanların zarar görmesine sebep oluyor.
Şimdi aslında bunlar vahşi değil de burası bir park gibi, bunlar yakalanıp tekrar doğa.
Tabii bunlar evcilleştirilmiş. Yoksa vahşidir. Yoksa tırnaklardan da gördüğünüz gibi bunlar 2 metreye kadar uzayabilir. Daha sonra buradan göğsün tam buradan hançer denilen çarklar çıkar.
Peki bu insanlar genellikle nerede yaşıyorlar? Türkçe konuştuklarına göre Türkiye'de mi yaşıyorlar?
Hayır, ilk insan türü Türktür. İlk insan türü Türk oldu.
İlk insan.
Zaten Türkçe konuştuğu için bunun ilk insan olduğunu anlayabilirsiniz.
O zaman kanıt yani.
Yani doğuştan genetiğinde Türkçe vardır bunların.
O zaman bütün insanlar Türktür yani.
Bütün insanlar Türktür diyebiliriz ama şimdi Türklükten atalar Türktür ama kendileri melezleşmiştir yani.
Ya ama bu has Türk yani.
İşte bu has Türk. Tabii has Türk anlayabilirsiniz.
İlkel bir Türk gördük. Peki bunun kemik yapısından falan anlayabilir miyiz?
Zaten bu resimlerden anlıyorsunuz.
Mesela şu kemik yapısından falan anlayabilir miyiz?
Tabii ki. Bak burada size detaylı göstereyim. Buradan saçın buradan çıktığı bölgeden aşağı inen bir S çizgisi var. Bu S çizgisinin kaşa doğru oluşturduğu L ile birleştirdiği zaman bunun Galatasaraylı olduğunu anlayabilirsiniz.
O zaman da Türktür.
Tabii ki. Tabii ki.
Evet, anladım.
Bu aynı zamanda Galatasaraylı ve gelecekte de sporcu olabilir.
Sayın insanolog. Şimdi bu ilkel insanların da çok uysal gelişmiş olduğunu gördük.
Tabii.
Bir de şey diyecektim, bu Tayyip Erdoğanlar.
Hı hı.
Bunlar nereden geliyorlar? Onların soyu da yine aynı mı?
Onlar melezleşmiş ırklardır. Onlar Türk insanlarının Yabancı insanlarla karışımdan, işte evet, karışımdan ve hayvan karışımı da onların içinde.
İnsanlarla mı yoksa başka şeyler olabilir mi? Ya doğal olan şeyler.
Evet, çok çok derin konular onlar, evet.
Çok derin konular.
Bu ve evet, size şunu göstereyim.
Şimdi
İşte bu ilk insanın evrimleşmiş halidir. Gördüğünüz gibi kadın ve erkek karışımıdır bu. Gördüğünüz gibi saçlarındaki beyaz deriden de anladığınız gibi bu kışa ve soğuğa ortam uydurduğu için saçta beyaz deri oluşur.
baba, bu başörtüsü deniyor biz buna.
Ve
Yemeni.
hayır, başörtüsü değil. Başörtüsü farklı bir şey. Bu deridir. Bu deri. Bunu çektiği zaman ağlarlar.
<laughs>
Tabii. Şimdi gördüğünüz gibi elleri burada.
Peki türban.
Evet.
Türban da mı?
Evet, türü işte türü bandan gelmedir bunların. Türleri bandır. Ama Türktür ama türü bandır. O yüzden burada gördüğünüz gibi bak burada bölgede bir şişlik var. Dengesizlik var. Bu dengesizlik daha önce avlarını sürünerek yakaladıkları için oluşmuştur bu. Bu insanoğlu böyledir.
Baba ne?
Ve siz Türkçe biliyor musunuz?
Gidiyor bile bilirim ya.
Gördünüz değil mi? Has. Has ilk insandır bu. Türkçe bilir. Evet, şimdi ilerleyelim. İlerleyelim. Şu çizgilerden de anladığınız gibi insanların orada olduğunu anlayabilirsiniz.
Hadi yakın.
İlerleyelim.
Aman tanrım, insan mı yoksa daha çok değişik bir varlıklara benziyorlar böyle.
Hayır. İşte melezi yakaladık. Bu şu ayak Tayyip tarafına gider. Bu ayak Tayyip tarafına gider. Siz Türkçe biliyor musunuz? Gördüğünüz gibi Türkçe bilmiyor. Yani bunun ilk insan değil, yarım insan olduğunu burada anlayabilirsiniz. Bunun yarısında vampire, diğer yarısında kedi vardır. Ve gördüğünüz gibi orada başka bir insanda
Değişik insan ırkları var.
vardır, evet. Onlar tehlikelidir.
Şimdi burada değişik hayvanlarla insanların bir ilişkilerinden dolayı değişik türler oluşuyor benim anladığım kadarıyla.
Tabii. Tabii ki, tabii ki. Bu örnektir. Mesela bu çocuk motor denilen bir aygıtı bulup yere düşüp Tayyip olmaya yöneliyor.
Kaybolmaya yöneliyor.
Tabii ki.
Taybuslar yani Taybuslar ayrı bir kült.
Tayyip tabii.
Bunda Taybusluk var mı birazcık?
Bunu araştırmam lazım. Aslında
Sanki saçlı jöleli şu Habertürk'teki spiker var ya.
hayır, hayır, bu jelatinsiz sıvı iç organlarından gelen dalaktan salgılanan sıvıdır. Bu hormondur.
Yiğit Bulut var.
Bu erkeklik hormonudur.
Yiğit Bulut da
Hayır. Bu 5 dakika önce bir kriz görmüştür. O yüzden saçı bu renge gelmiştir. Bu hormondur.
ya ben şimdi Habertürk'te Yiğit Bulut'un saçları da hep böyle.
İşte o zaman aynı ırk bunlar.
Aynı ırk.
Bulutlar da aynı zamanda yağmur yağdığı için ıslanıyor saçlar.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi bak, gördüğünüz gibi elinde tuttuğu bunun tümörolog, urologtur bu. Bunu göğsünün ta derinlerinde buradan çıkartmıştır.
Evet sayın dinleyici, izleyicilerimiz, inanamıyorum.
Evet.
Gerçekten çok bilmediğimiz şeyler varmış.
Hı hı.
Bizim bu
Ben bunlar üzerine araştırdım. Mesela bu çocuğun ayağını kestiğimde, şurayı kestiğimde kırmızı sarı renkli sıvılar gördüm.
Kırmızı sarının Galatasaraylı olduğunu oradan anladım ben bu çocuğun.
Kan değil mi?
Kan değil, kırmızı sarı renkli sırlar. Tekrar deneyebiliriz. Burayı kestiğimde ise buradan büyük ipler çıktı.
İp.
İp çıktı. O ipi alıp dokumada ve halıda kullanmışlar. Halıcılığın da oradan bu ortaya çıktığını görebiliyorsunuz. Yani demek istediğim bu çocuk ve bu çocuk arasındaki fark bu tür, bu insandır. Ama has insan, has Türk bu çocuktur. Has Türktür. Buradan buraya geçtikçe karma oluşmuştur. Ve kanından da anlaşılacağı gibi bunda kan yoktur. Ama bunu kesmedim daha. Kestiğim zaman anlarsınız. Bunun kulak kısmının ön lobundan meydana gelen kırmızımsı sıvının daha önce kan denilen madde olduğunu anlayabilirsiniz sayın seyirciler. Ve size demek istediğim sayın dinleyen bütün izleyicilere söylüyorum. İnsanlığın soyunu öğrenin, araştırın ve çok büyük sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Bugünkü dersimizde bunları anlatmak istedim ama daha detaylı bilgi istiyorsanız e-mail adresim utku618@hotmail.com. Oradan bana mail gönderip size daha detaylı insanlar hakkında bilgi verebilirim.
Web sitemiz de var.
Teşekkürler. Evet, aynı zamanda insanlar üzerinde utku618.com adresimiz de vardır.
utku618.com 618.com.
Lütfen bekliyoruz ve maillerinizi bekliyoruz. Telefon numaramı da size orada detaylı bir şekilde vereceğim. Teşekkürler.
Sayın Profesör Doktor uzman filozof insanolog. Şimdi çok az bir zamanımız kaldı.
Hı hı.
Peki diğer ırklar var. Amerika mesela. Amerikan ırkları, İtalyanlar, İngilizler bunlar nasıl oluşuyor? Yani bir ilginçlik.
Onlar türdür. Onlar yaprağın ışıkla birleşmesinden meydana gelen böceklerin doğasında oluşan türlerdir. Yani daha sonra insanlaşmışlardır.
Teşekkür ederim profesör.
Tabii.
Teşekkür ederim. İlk insanları gördük. İyi akşamlar sayın dinleyiciler, izleyiciler.